İnsanlar alemine hoş geldiniz efendim. Son zamanlarda nikah şahitliği yapmış olan biri var mı? Ya da hayatında hiç... Heh. Buyurun, nikah şahitliği yapmışsınız. Ne demek nikah şahitliği?
Evet, yaptım.
Yani neydi görevleriniz? O görevler devam ediyor mu, bitti mi?
O görevler aslında bitmedi. Çünkü nikah şahitliği herhalde böyle çocukluk yıllarında karar verilen bir şey. Yani herkesin nikah şahidi belli gibi bir şey yani liseden başlayarak işte.
Yani nikah şahitliğinde beşik kertmeliği oluyor mu?
Kesinlikle. Yani onu demeye getiriyorum zaten. Yani ortaokulda, lisede
Mesela siz çocukken belli miydi kimin nikah şahidi olacağını?
belliydi tabii.
Kim bu?
Lise arkadaşım. Yani ortaokul lise arkadaşım, evet.
Lise arkadaşı.
Ben de onunkini yaptım bir ay önce. O da benimkini yaptı.
Zaten baba ben nikah şahitliği yaptım demedin mi?
Yok. Yok. O da benimkini yaptı. Ters söyledim ya. Yani ben de onunkini, o da benimkini, böyle karşılıklı. Ben bir ay önce evlendim de birazcık heyecan ondan herhalde.
Nedir nikah şahidinin görevleri? Kalkalım ayağa.
Hani o ana herhalde şey yapmak. İşte ben buradayım, sizi gördüm. Belediye onayıyla. Ondan sonra
Belediye onayını siz veriyorsunuz, evet.
tabii tabii bu belediye onayına şahitlik yapmak belki de. Yani arkadaşların şeyinde. Aslında benim nikah şahidi olmak istememin veya bana teklif edildiğinde ha tamam olurum falan dememin sebeplerinden bir tanesi yakın zamanda evleneceğim için oradaki o şey nikah masasından o taraf nasıl gözüküyor? <laughs> Onu görmekti yani. Yani oraya bir çıkayım şöyle bir heyecanımı bir deneme turunu yapayım dedim.
Aynı şey mi ya? Senin tuzun kuru, orada oturuyorsun, ne olacak? Ha ha, evlensinler diyorsun, bitti.
Yok ama siz daha iyi bilirsiniz. Yani o sahne heyecanı, <laughs> o sahne heyecanı farklı.
Hayır! Onu demedi! Onu demedi! Ya niye salıyorsun üzerime? Onu demedi, onu demedi.
Efendim?
Sahne heyecanı demek istiyor.
Sahne heyecanı tabii. Sahne. Aynen öyle.
Bekliyorlar ki konu oraya gitsin.
Konuyu ben de anladım da neyse getirmeyelim oraya.
Evet. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı bu şahitlik konusuna?
Başka? Valla ben elimi nasıl kaldırdım onu da bilmiyorum da gözlüklerimi siliyordum. O yüzden sürpriz oldu.
Ya şöyle bir şey yapıyordun o arada da.
Yok, gözlüklerimi çıkartacaktım da o silmek için el kaldırılmış oldu hakikaten.
Gözlüklerini dirseğinle mi çıkarıyorsun diye. Güzel, o da değişik. Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
O yukarıda da şahit vardı galiba.
Ben mesleğim icabı tabii bir futbolcunun şahitliğini yaptım. Bir Afrikalı futbol FIFA menajeriyim.
Mesleğiniz nedir? FIFA menajerisiniz.
Evet.
Yani bu bilgisayar oyununun mu?
<laughs> Yok, gerçek. <laughs>
Vay iyi espriymiş ya, ben öyle sandım. Evet.
Bir Afrikalı oyuncumun, herhalde belki futbolla ilgilenen insanlar tanırlar. Saido'nun menajerliğini yaptım.
Saydun'un.
Evet. Ve onun şahitliğini yaptım. Ve hala da takip ediyorum. O futbolu bıraktı ama
Nasıl, mutlular mı? Hanımefendi mutlu mu?
çok mutlu. Mutluluklarından 3 tane çocukları oldu şu anda.
O kadar mutlular diyorsunuz.
O kadar mutlular ama sürekli
Ölçü müdür yani? Çocuk yapmak ölçü müdür?
sanırım mutluluğa bir ölçüdür diye düşünüyorum.
Nasıl yani, siz nasıl şahitlik yaptınız? Size nasıl geldi teklif?
Yıllarca menajeri olduğum için bir gün evlenmeye karar verdiğinde bir anda kendimi Paris'te buldum. Bir baktım nikahta memurun
Nasıl yani? Sizin kafaya bir şey geçirip götürdüler mi Paris'e mi?
<laughs> bir nevi öyle oldu. Bir anda kendimi orada buldum.
Paris'te mi evlendiler?
Paris'te evlendiler. Ondan sonra da bir anda kendimi orada buldum. Bir anda bir Fransız görevlinin karşısında kendimi imzalarken buldum. Ne olduğunu da anlayamadım doğrusunu isterseniz.
İnşallah nikahtır hakikaten.
<laughs> Anladığım kadarıyla nikahtı, evet. <laughs> Kendisi şu anda futbolu bıraktı.
Ne yapıyor şimdi kendisi?
Güzel, mutlu bir şekilde ailesiyle beraber yaşıyor.
Neye geçti?
Ben de büyük bir keyifle izliyorum onları.
Şey mi var evde, webcam falan?
<laughs> Zaman zaman işte yani zaman zaman çağrılıyorum, bakıyorum, kontrol ediyorum. Kendisi zaten Türkiye'ye yerleşti.
Fransız görevli orada mı hala?
Yok yok, kendisi şu an Türkiye'ye yerleşti.
Nerede oturuyor?
Dolayısıyla rahatlıkla Florya'da oturuyor.
Florya'da. Hangi apartman?
Dolayısıyla <laughs> ben ezbere bildiğim için artık gidiyorum otomatik olarak çağrıldığım zaman kontrol ediyorum, geliyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Başarılar.
Sağ olun. Benim anlayamadığım bir konu bu nikah şahitliği. Yani nereye kadar? Sadece nikahta mı sorumlular? Ondan sonra evliliğin diğer kısımlarında da sorumlulukları devam ediyor mu? Nedir görevleri hakikaten? İzliyorum, attı imzayı, vallahi evlendiler diyor. Şimdi de gerdeğe girebilirleri o mu söylüyor yani? İzleyelim, görelim bakalım nasıl oluyormuş.
Nerede kaldı bu İsmail ya? Ya bir damat kendi düğününe geç kalır mı ya? Birazdan kapılar açılacak. İnsanlar gelecek ya. İnsanlar gelecek, ortada damat yok. Ya düğünüm mahvoldu resmen.
Hüseyin biraz sakin olur musun arkadaşım lütfen ama ben de gelinim yani. Sen sadece şahitsin lütfen beni de germe ya.
Şahitim ama her şeyin kusursuz ilerlediğine şahit olmak istiyorum. Mükemmel bir düğün ve vaktinde gelen bir damat istiyorum ben.
Tamam ama sen de illa gelin arabasına ben de bineceğim diye tutturmasaydın adam kendi düğününe taksiyle gelmeyecekti.
Lütfen bu kadar gerilme ama ya.
Ya nasıl gerilmem Burcu? Nasıl gerilmem? Hayatımda ilk kez böyle tarihi bir olaya şahitlik ediyorum. Ya bir ilkokul... Lütfen oraya oturma, lütfen! Masanın düzeni... Lütfen. Bunlar hepsi belli açıyla yerleştirildi. Bir kere böyle ilkokul 3'teyken hoca iki tane çocuğu disipline çağırmıştı. Bir onların böyle beni çağırdı. Bir, hani şahit misin, ne yaptılar, ne ettiler falan. Bir onları anlattım. Orada da bir resmiyet yok ki. Hani o öyle geçti gitti. Bu benim ilk böyle resmi imzalı falan şahitliğim. O yüzden çok gerginim.
Ay nasıl abartıyorsun? Bak sen geçen sene kuzeninin zaten düğününde şahitlik yapmıştın. Tamam mı? Bir sakin ol.
Hayır, o olmadı, o sayılmaz.
Neden?
Çünkü ben onları sahip çıkayım diye yüzükleri donuma koymuştum.
Ne?
Ha, tuvalette düşürdüm ben, ondan sonra olay çıktı. Kavga ettiler, masada ayrıldılar.
Hüseyin, ben de yüzükleri sana verdim.
Hı.
Donuna koymadın değil mi?
Hayır canım, bir daha o riske girer miyim? Çorabıma sakladım.
Ne?
Ha, parmak aralarına koydum, bir de ödüm kopuyor. İki katta çorap girdim. Verdiğinden beri çorapları çıkartmak, ödüm kopuyor, çıkarmıyorum.
Allah'ım ben o yüzüğü sana 3 hafta önce verdim. Çıkartır mısın yüzükleri ya?
Hayatım her şey senin iyiliğin için ya. Sen hiçbir şey düşünme. Düğününün tadını çıkar, her şeyi ben yükleneyim diye. Ay bayılacağım, bana bir su ver. Allah aşkına bir yerden su bul bana.
Hakikaten ben de bayılacağım yani. Ben böyle saçmalık görmedim. Gelin ben miyim sen misin? Bu ne ya? Ah!
Ne yapıyorsun burada? Nereden? Niye masanın düzenini bozuyorsun? Niye bu suyu verdin ya?
Sen ne yapıyorsun ya? Ya gelinliğin üstünü ne yapıyorsun? Bir kendine gel ama ya.
Tamam, önemli değil o, önemli değil o. Hemen uçak su geçirmez kumaş zaten bu. Buna var ya hiçbir 2 dakikaya kurur o. Zaten buna ister şeye dök, salça dök, istersen vişne reçeli dök, hiç fark etmiyor. Hemen 5 dakikaya falan çıkıyor. Hint dağlarından özel olarak getirttim ben bu kumaşı.
Nasıl bir şey bu? Nasıl bir kumaş? Bir kere neden sen benim gelinliğimi seçiyorsun? Neden böyle bir şey yaşadık biz?
Hayatım, ben senin en iyi arkadaşınım ya. Ben senin 20 yıllık arkadaşınım. Ben yeri geldiğinde sana bir kardeş, yeri geldiğinde bir abi, bazen bir baba. Ne bileyim her şey oldum artık sana.
Evet biliyorum. Tamam. Peki son bir şey daha soracağım. Gelinlik çok ağır. Ya gelinlik hakikaten ben kanter içindeyim şu anda. Niye bu kadar ağır bir gelinlik seçiyorsun?
Hayatım bunun üst kısmı komple kurşun geçirmez plaklarla kaplı.
Neden?
Hiçbir şey riske edemem. Vallahi İsmail'in ailesi Karadenizli. Ben bilmem, düğünde o babası var Lütfü havaya ateş açar falan, bir yerden seker gelir. Ben hiç o riske girmek istemiyorum. Ay delireceğim, nerede bu İsmail?
Ay vallahi ben de delireceğim şimdi ya. Öf. Bir de son anda nikah düğün salonunu değiştirdin yani. Adam belki öbür düğün salonuna gitti. Haber verdin mi?
Mümkün değil. Onun damatlığının sırtına bir tane plaka yaptırdım. Hem benim şeyim var, telefonum yazıyor hem de buranın adresi var. Bir de onun mahallesindeki bütün billboardlara resmini bastırdım. Oraya yine adres, telefon döşendim. Bütün mahallenin bilinçaltına işledim.
Anlıyorum. O zaman ben de şu anda şey olmaya başladım. Nerede kaldı ya? Nerede kalmış olabilir? Ben bir dakika.
Yapma lütfen bak. Tamam o zaman şeyi...
Gerginim şu anda.
Tamam, simetriyi bozmadan.
Adam yok ya. Bir dakika şöyle düşünelim. Şimdi dün akşam evdeydi. Evden sonra çıkacaklardı arkadaşlarıyla içmek.
İçmeye gittiler. Ben sana söylüyorum.
Yok yok, mümkün değil. Onlar dün evden ayrılmadılar.
Hayır. Hayır gittiler. İçmeye gittiler arkadaşlarıyla, orada takıldığı bir kadınla tanıştı.
Ayrılmadılar, evden ayrılmadılar.
Tabii kadını orada yapamayacak bir şey. Eve çağırdı kadını.
Hayır, hayır.
Sabaha kadar bam güm. Ondan sonra da beni aldattığı için buraya gelemiyor bu.
Hayatım evden ayrılmadılar dün. Dün evden çıkmadılar diyorum sana.
Nereden biliyorsun?
Çünkü gidecekleri mekana bomba ihbarı yaptım bunların. Gittim apartmanın asansörünü bozdum. Arabasının benzin deposuna şeker attım. Bir de yakın arkadaşım Murat var ya, ona da kas gevşetici verdim.
Çok iyi yapmışsın, o iyi olmuş. O zaman evde sızdılar belki. Evde uyudular, içtiler evde zizurna. Eve kadın çağırdı. Evde sızdı.
Mümkün değil, mümkün değil. Hiçbir şey olamazlar. Bütün şarap şişelerini boşalttım. İçine şey koydum onların, şarap şişesinin.
Ne koydun?
Nedir onun?
Ne koydun içine? Ne koymuş olabilirsin içine?
Sirke. Elma sirkesi. Tadı anlaşılmasın diye tatlandırıcı yazıp içine koymuş. Doktor bir kadeh daha içseydiniz mideniz delinecekti dedi olay.
Aşkım bu ne hal? Ne oldu? Nereden geliyorsun? Damatlığın nerede ya?
Üzerine kustum.
Efendim hocam?
Elindeki ne?
Limonlu sonda.
Nerene bağlı o?
Damarlarıma bağlı hocam.
Damarından ne akıyor onun?
Mineral ihtiyacı olmuş hocam çok sirke içince. Keskin sirke küpüne zarardır zaten. O yüzden sonda alıyor hocam damardan.
Ne yapıyorsun kızım?
Bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Muhabbeti.
Demin bir bamgüm dedin, ne o?
Bamgüm işte evde şenlik davul bamgüm.
Komşular şikayet etmez mi?
Eder.
O zaman ne yapacaksın?
Onlar da bamgüm girişirler.
Komşulara mı girişecekler? E nasıl?
Tokmakla.
E öyle çözülür mü ki problemler?
Çok güzel çözülür. Baktı ki çözülemiyor. Öyle kavga dövüş her şey çözülür.
Sen ne yaptın mesela, en son böyle bir şey tecrübe ettin mi?
Ettim.
Ne oldu?
İşte çok gürültü yapmıştım evde. Şarkı söylüyordu.
Hangi parçayı?
Doğaç. Ta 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 ta. Katmerler geliyorum. O benim en sevdiğim şarkı.
Ne? Konusu ne şarkının?
Yufkaların nasıl gözleme...
Neymiş? Neymiş?
Yufkaların katmer olma sürecindeki işte yumurtaya bulanıyor. Tavada. Ters Katmerler geliyorum.
Şarkı nasıl, söyle biraz.
Ta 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 ta
Sonra?
Hocam sürekli evde bunu söylüyor ya. Sıkıntı büyük ya.
Sen memnun değil misin? Ne güzel şarkılı türkülü.
Ben memnun değilim, pardon.
Peki sonrasında ne oluyor?
Yalan söylüyor. Onu severken de şöyle yapıyor. Loli loli loli, loli loli loli, guttili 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 yapıyorum. Ha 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 diye gülüyor.
Başka şansım yok ki. Yani biz sevgili olduk ya.
Niye?
Sevgili olduğumuzdan beri biz sürekli böyle kuttili kuttili. Sıkıntıya bak ya. Yemin ediyorum burama kadar geldi ya. Stres.
Peki bir aile terapisine gitmeyi düşündünüz mü?
Biz mi?
Niye?
Yani sıkıntınız varsa çözmek için.
Benim hiç sıkıntım yok ki. O kendi kendine sıkıntı yapıyor.
Oğlum niye sıkıntı yapıyorsun böyle şeyleri?
Hocam o kadar birikirse vücutta sıkıntı yapar.
Ne? Ne birikirsin?
Sıkıntılar.
Tamam, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok kuttili.
Devam edelim İsmail.
Çeşit çeşit insan var hocam.
Buyurun.
Aşkım ne oldu ya? Damatlığını niye giymedin? Ne oldu?
Kustum. Sonra havluyla sildim, tekrar kustum. Sonra peçeteyle sildim, tekrar kustum. Bir arkadaşım hala hastanede.
Tamam.
Murat'a bu kas gevşetici verdiği için kas gevşeticiyle birlikte 2 litre saf elma sirkesini içti çocuk. Midesi deliniyordu. Öbür arkadaşım da hastanede. Bittik çocuk en son şekerleri yiyordu. Niye nikah şekerlerini, midem yanıyor, midem yanıyor diyordu. Mahvettin ulan bizi.
Ya tamam tamam, sakin olalım şimdi. Şey yapalım. Neden peki beni aramadın o zaman? Sana yeni bir damatlık bulalım biz. Bir şey yapalım ya.
Bu manyak arkadaşın nikahtan önce gelenin yüzünü görmek, sesini duymak ters gelir diye telefonun içindeki sim kartlarını yuttu.
Bu nasıl bir şey ya?
Zor, sindirmesi çok zor.
Ne yapacağız şimdi? Damatlık nereden bulacağız?
Ya var var. O konuda endişe etmeyin ya. Ben zaten ne olur ne olmaz diye hepsinden, ikisinden de böyle üçer takım yaptırmıştım zaten.
Allah cezanı vermeye senin. Bari dün bekarlığa veda partisine geleydin. Biz evde kıvrım kıvrım kıvrınırken sen ne yaptın? Uyudun değil mi?
Hayır canım, uyumadı. Benimle kınadaydı o. Ben illa çok seviyorum, duyunca ağlıyorum diye Şile'deki yazlığına gitmiş Mithat Körler'in. İkna etmiş onu. Adam geldi sabaha kadar yüksek yüksek tepelere şarkısını söyledi adam.
Bir de ağladık beraber. <laughs>
Of, çok üzgünüm şu an ya.
Bir an önce şu nikahı kıyalım ne olur. Ben katil olmak istemiyorum.
Evet.
Hadi.
Tamam aşkım, sakin ol, tamam. Bak geçti. Şimdi nikahımızı kıyacağız. Ondan sonra nikahı kıydıktan sonra Bodrum'a gideceğiz. Orada böyle güzel bir tatil yapacağız seninle. Tamam mı? Sakin ol hadi. Tamam.
Evet ya enişte, at artık şu gerginliği üzerinden ya.
Evet tamam. Bunu çıkaralım.
Çıkaralım. Dur.
Gideceğiz mis gibi Mersin'de balayımızı yapacağız.
Her şey çok güzel olacak ve...
Dur lan, ne Mersin'i ne bizi ne diyorsun sen ya?
Biz mi? Sen de mi geliyorsun?
Aa, herhalde ben de geliyorum canım. Böyle bir organizasyon kaçar mı? <laughs> Ben sizin şahidinizim. Sürekli yanınızda olmam lazım. Hem zaten her şeye de hakim olmam lazım. Sen gerçekten çok ters bir adamsın ha. Sürekli kontrol altında tutulman lazım bence senin. Çünkü neden? Ben geçen haftalarda internet bankacılığı yaptığın siteye girdim şifrelerinle falan beraber. Bir baktım bir sürü gereksiz harcama yapmışsın. Bilmem nerede, bilmem kaç yıldızlı otel, bir sürü gereksiz masraf. Yani yeni evli çiftsiniz siz, bu kadar masrafa gerek yok. O yüzden ben de onu iptal ettirdim. Mersin'de halamların devre mülküne gideceğiz. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Onlar da biraz şey gelmişler. İki oda var. O yüzden sen, ben, eniştem, torunlarla beraber bir odada kalacağız. Halamla Burcu da öyle bir odada kalacak. Çünkü halam şey dedi, hak geçmesin dedi.
Ah! Ah! Ay vur ölmedi vur. Ay! Ay! Aa! Ben gidiyorum.